Evet, meraklı bir Star Wars karakteri Artu. Botlarımı heves etti herhalde. Tipe bak. <laughs> Seni çekiyorum oğlum. Pati ver bakayım. Pati vereceğim mi? Aklın fikrin oyunda. Aklın fikrin oyunda. Oyun. Ha. Ne? Acıktın mı? Hı? Çakal. Tipe bak. Tipe bak. Hele şuna bak, hele şuna, hele şuna. <laughs> Oyuncu seni. Seni oyuncu seni. Seni oyuncu seni. Uslu durmayacaksın ha? Seni sevimli seni.